Kadın erkeğin sosyal hayatta karşılıklı münasebeti nasıl olmalı? Tokalaşmak ve daha ileri seviyeler caiz midir?
Şimdi tokalaşma, Allahü Teala ne diyor ayet-i kerimede? Müminlere söyle gözlerini ön, önlerine indirsinler. Ne demek? Bir kızın, bir kadının gözünün içine bakmasınlar. İlişkiler önce bakışlarla başlar. Kadına ne diyor? Kullil mu'minati, mümin kadınlara söyle yagdudne min ebsarine, gözlerini öne indirsinler. Peki tokalaşırken, evet oğlum şimdi uzat bakayım elini. Böyle tokalaşma olur mu? Ha? Böyle olur mu? Tokalaştı mı güzel gözüne bakacaksın karşı tarafa. Karşı tarafa bakarken kafayı çevirse ne dersin?
Sosyal.
Ya bu adam bana karşı bir şeysi var falan dersin galiba. Bir, aramızda bir problem mi var dersin. Şimdi göz göze gelmeyi Allah yasakladığına göre tokalaşma öncelikle yasak olur. Tamam mı? Öncelikle yasak olur. Onlara dikkat etmek lazım.